Hoş geldiniz.
Sağ olun. Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Ya, hamsi de aldık şey. Ne aldın şey mi?
Mezgit aldık bugün. Bugün öyle bir şey yiyelim dedik işte.
Mezgit. Mezgit kaç para?
150 lira, 125 liraya aldık bugün. Hava sıcak olunca mezgit biraz daha ucuz oluyor.
İndirim var.
İndirim oluyor, evet.
Güzel. Nasıl gidiyor hayat?
Hayat ben
Emeklisin.
Emekli oldum işte. Ben Seralarımız var işte.
Geçinebiliyor musun?
Marul ürettik ondan. Bir şey satıyoruz. Evimize ekmek götürüyoruz. Yani geçinme işi herkese göre farklı bir şey. Sosyal yaşayan insanlar için çok zor. Tabii bu şartlarda bu emekli paralarıyla geçinmek çok zor ama şükrediyoruz Allah'a, ne yapalım, yapacak da bir şey yok.
Yani diyorsunuz.
Ama üretiyorum ben, seralarım var. Onun yanında çarşıya bir şeyler götürüyorum. Bugün de pazartesi. Biraz marul götürdüm pazarda pazarcılara.
Ha, eski pazarcısın.
Sattık. Onu da yapıyorum.
Peki Ne düşünüyorsun bu pazar yerinin konuyla alakalı ne olması lazım? Nasıl olması? Şimdi başkan söz verdi pazar yerinde olduğu yerde proje yapılmasını. Bağımsızdı, AK Parti'ye geçti. Neler söylemek istersin?
Ya şimdi bu pazar yeri 4-5 ilçenin ortak bir yeri. Burası büyük bir pazar yeri. Yani burası sadece Vakfıkebir'e hizmet vermiyor. Dolayısıyla buranın, Tabii, Çarşıbaşı, Beşikdüzü, evet, diğer Akçaabat.
Tonya'ya veriyor. Çarşıbaşı. Eynesil, Akçaabat.
Yani topyekün. Buranın bir an önce becerip istimlak edilip bir şekilde buraya bir para çıkarılıp olduğu yerde bu pazar yerinin güzelce yapılması lazım.
Niye pazar yerinin olduğu yerde yapılması lazım?
Çünkü burası eskiden beri güzel bir tam orta nokta.
Merkez mi?
Merkez olduğu için.
Bunu kim istimlak etmesi lazım? Mesela Fuat Başkan AK Parti'ye geçti.
Ya,
AK Parti uyuyor mu? Ne yapıyor?
Şimdi AK Parti'ye geçti. Şimdi bu şu anda iktidar partisiyle iyi bir politika yapılarak, buradaki insanlar bir araya gelerek becerip almaları lazım. Yani güç bendeyse bu gücü kullanmam lazım. Ama şu anda
Nasıl yani? Şimdi 6000 oyla beraber Fuat Bey AK Parti'ye geçti. Çağırdılar onu, gitti.
Evet, evet.
Tabii, Şimdi sahip çıkmıyorlar mı AK Parti'de Fuat Bey'e?
Evet. Vallahi aralarında bir çekişme varmış gibi geliyor bana. Yani yan yana geldikleri zaman güzel görüntü veriyorlar ama arkaya birbirlerinin ayağını mı kazıyorlar veya o mu başka yapıyor ne? Bu zaman gösterecek ama ha bir sene geçti, 5 sene erken gelir. Aha bir senesi geçti. Şimdi kaldı 4 sene. Yarın bu seçimlerin erken alınacağı da iddiaları var. Bir baktım 3 sene sonra yeni seçim hepsi beraber yapılabilir. Türkiye her şeye gebe.
Yani çok hızlı bir şekilde AK Parti Vakfıkebir'e hizmet konusunda sahip çıkması lazım diyorsun.
Tabii zaman geçiyor. Yaparsalar kendileri kazanır. Yani biz 10 sene iktidarda kalındı. Vakfıkebir'e bir şeyler bekledik. Yani yaparsalar da kendilerini halk takdir ederdi. Yapmasalar da kendilerini işte.
Peki sahil bu dolgu alanlarında ticarethane?
Ya ben dolgu alanlarında sosyal tesislerin, bizim buranın yeri üreticilerin peynirlerinin, zeytinlerinin diyelim yaptığı ürünlerin satılması,
Hangi ilçenin mesela? Tonya süt, Tonya tereyağı.
Tonya, tabii tabii tabii. Tonya tereyağı, balıkçılık abi dünya şey,
Mesela balıkçılık, çarşıbaşı, Keşan, Ağasarpalı gibi diyorsun.
güzelce güzelce bir ticarethaneler yapılması lazım.
Ekmek, ekmek.
En azından otogarımızın da oraya alınıp Vakfıkebir'e layık güzel bir otogar olması lazım.
Bunlar iktidar partisi güçlü yapsın diyorsun değil mi?
Ya artık yapmaları lazım. İcraat görmemiz lazım. Laflar her şeyi yapıyorlar ama icraat yok.
Evet. Ya tamam şimdi 6000 oyla beraber Sayın Fuat Kocal davet üzerine AK Parti'ye geçti. Niye sahip çıkmıyor AK Parti Vakfıkebir'e, Fuat Kocal'a, seçmene?
Ya şimdi ilk önce buradaki irade Fuat Kocal'da. AK Parti'ye geçti artık. Vatandaşın bir kısmından da çok büyük eleştiri aldı. Kendisi zamanında böyle yapmayacağım deyip ama şimdi iktidar partisi Fuat Kocal'la beraber gelip bir araya oturup bırakacaklar ihtiraslarını bir kenara, Vakfıkebir'in geleceği için mücadele edecekler. Bu birliktelik sağlanmazsa hiçbir şey olmaz burada. Yaşıyoruz, geldik gidiyoruz. Bir bakıyorsun bir başka yerlerde çok çok daha iyi şeyler yap. Niye Vakfıkebir'de olmasın? Bu Vakfıkebir Samsun nahiyeyken burası kazaydı. Samsun aldı başını gitti. Biz hala daha diyoruz ki Vakfıkebir öyle böyle. Gelsin de bir araya. Biz iktidar partisine oy verdik vermedik diye her zaman herkesin yanındayız Vakfıkebir için. Ama bu siyasi...
Ya sonuçta şunu demek istiyorsun. İktidar partisine geçti. Yani sancılı geçti, sancısız geçti. Önemli değil.
Evet, evet, evet.
Ya şu anda ne iş yapıyorsunuz? Onu demek istiyorum.
Ya onu ikisini de diyorum. Fuat Bey'e de diyorum, iktidar partisine de diyorum. Gelin bir araya. Yani burada o yapıldı, bu yapıldığı bırakın. Geçmiş geçmişte kaldı.
Tamam.
Sağcısı, solcusu, muhafazakarı, liberali hepsi gelecek bir araya. Vakfıkebir'in geleceği için. Yani yoksa
Kim pazar yerini kim çözecek?
pazar yerini çözecek olan iktidar partisidir.
Heh, işte iktidar partisi sahip çık Fuat Kocal'a diyoruz.
Çözecek, çözecek, evet. Sahip tabii tabii ya, ben yapacak bir şey yok.
Diyorsunuz. Heh.
Bu. Yani buraya sahip çıkılsa derler mi ki sadece Fuat Kocal yaptı bunu, iktidar partisi de yaptı, Allah razı olsun deriz. Alınsın, becersin, şey yapılsın.
Peki.
Bizim en büyük temennimiz Vakfıkebir'de yaşıyoruz.
Evet.
Burası bizim Vakfıkebir'in ismine layık bir yaşanan yer olsun. Güzel oturma tesislerimiz olsun. İnsanlar geldiği zaman buraya gurur duysun.
Sadece Vakfıkebir değil ama burası Büyük Liman Havzası.
Evet, evet. Ya o artık geniş.
Burada çarşı başlığı o duruyor.
Tabii, tabii, tabii.
Tonyalı, Şalpazar çok çok insan var burada.
Eskiden biz geldiğimiz zaman çarşıya yürüyemezdik buranın kalabalığıyla. Artık buradan kös verenler de gelmiyor buraya. Ya bu insanları da getirmemiz lazım buraya. Adam aşağıda parayı kazanmışsa hemen diyoruz ona ki nereden buldun bu parayı? Biraz da böyle bir şeyimiz olması lazım. Öz eleştirimiz olması lazım. Vakfıkebir bizim. Vakfıkebir'e bir şeyi yapanın baş tacı olur, bizim başımızın tacıdır. Herkes bir şey yaptıysa ben siyasi olarak hiç düşünmüyorum olayı. Vakfıkebir olduğu zaman gerisi teferruat diyorlar ya.
Evet.
Biz olaylara biraz öyle bakmak lazım.
Peki çok teşekkür ederiz size.
Bir şey değil, sağ ol kardeşim, hayırlı günler.
Çok sağ olun. Hayırlı günler.